Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Soros baba salayım mı seni? Yavrular da oradan bağırıyor. Gel oğlumu salayım. Hadi gel. Gel oğlum dur. Dur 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 koçum dur. Dur salacağım seni. Dur tamam sabret. Sakin ol. Tamam sakin ol, salacağım oğlumu. Dur oğlum bir dur. Hadi. Hadi gel. Gel. Hay, benim zanam geldi. Kızım senin bu halin ne böyle? Kendine çamur yapmışsın. Hadi gidelim. Sen gelmeyeceksin mi zana? Sen gelme, sen burada dur. Kızlar. Arkadaşlar ee, hayvanlarımızı da salalım. Şşt, ne haber? Ne oldu? E sabah bir şey de verdim size. Yeminizle de yediniz. Hadi gidip biraz dolaşalım bakalım. Sen de doğum yapmadın. Ne oldu? Sıkıldınız mı buradan? Arkadaşlar içeri soğuk olun, e, sıcak olunca hayvanlar dışarı kaçıyor. O yüzden bu kapı, kapılarını kapatmamışım. Kızım hani Baraz nerede? Polat nerede? Sabah kalktım ve eşek buradaydı, içerideydi. Gelmişti, içeri girmişti. E zaten atlar aşağıda görünüyor şöyle. Eşek yanlarında yok. Sabah buradaydı. Ben kalktığım zaman nereye gitti? İçeride de yok. Gitmiş. Aşağı gitmiş galiba. Galiba aşağı gitmiş. Başka nereye gidecek ki? <clears throat> Yağmur yağıyor. Bugün hava biraz kapalı. Baraz. Hadi gelin. Hadi çıkın dışarıya. Hadi kızlar. Hadi. Haydi. Hadi. Soros e, artık alışmış hayvanlara. Yani birkaç gün bağladım. Dayanamıyordu hayvana salınca. Kendini zincire vuruyordu. O yüzden artık mecbur kaldım salmaya. Yani üzülüyor da içeride hayvana salınca.
Akşamları hayvanların içine bağlanmayı düşünüyorum ama keçiler vuruyor. O yüzden yediniz mi? Hadi. Var mı içeride başka? Yok. Hadi gidelim. Bismillah ya Allah, gidelim daha. Sana hani Polat yok, Baraz yok. Nerede bunlar? Hele bak haline bak senin. Ne yapmışsın sen kendini öyle? Çamurda mı taklatmışsın nedir? Maşallah kızıma. Bu yavrularına bakıyor. Gözü yavrularında. Hayır, yavrularına bir şey olmaz. Gidelim biz. Baraz ile Polat yok. Nereye gittiler bunlar? İkisi de görünmüyor. Baraz, Baraz, Baraz. Yavrular halen bağırıyor. Sesleri ta buraya geliyor. Yağmur yağdığı için kapılarını kapattım. İçeride kalsınlar, dışarı çıkmasınlar. Dışarı çıkınca hayvanlar ıslanır. Baraz ile Polat nerede acaba? Yine bir şeyler mi kovaladılar? Ne ettiler? Nereye gittiler? Bilmiyorum ki. Bir yerlerden çıkarlar mutlaka. Sesimi duysalar, hayvanların da sesini duysalar mutlaka bir yerden çıkarlar. Ama nereden çıkacaklar? Eşek nereye gitti? Ya bu eşek ya kendi başına bir dert şey açacak, bela açacak. Zaten eşeğin kurdu her zaman hazır. O yüzden çok dikkat ediyoruz ama ne yapalım?
Soros gel oğlum. Sen tam bir çoban olmuşsun. Artık benim hayvanlara gelmeme gerek bile yok. Kocaman olmuş bana hayvanları da otlatıyor. Hele gel aslanım benim. Hele gel. Bak gelmiş nerede yatıyor. Polat gelmiş nerede yatıyor. Varaz da gelmiş zirvede yatıyor. Oradan yukarıdan hayvanları seyrediyorlar. Ya ikinizi de geberteceğim sizin. İkinizi de. Arkadaşlar ben mesela yemeklerini verdim. Bir içeri gittim. Üstümü giyip dedim hayvanları salayım ben. Geldim hayvanları salmaya. İkisi yok. Bir sefer havladıklarını gördüm içerideyken. Duydum. Ondan sonra daha neyi kovaladılarsa bilmiyorum. Direkt Yüksel abinin oraya. Gitmişler oraya. İkisi de beraber. Allah'tan bu yaramaz gitmemiş. İyi ki bunu salmamışım. Bunu son zamanda son anda saldım. Seni döverim ha. Sen bir daha gidersen oraya seni döverim. Git o tarafa. Yaramaz seni. Hele buna bak hele. Git o tarafa. Aslanım benim. Bara sen niye yapıyorsun? He? Niye yaramazlık yapıyorsun oğlum? Niye evin önünü terk edip gidiyorsun? Soros bir dur. Oğlum tamam seni seveceğim. Tamam Polat. Polat gel oğlum gel. Bak Polat geldi bak. Polat geldi. Polat geldi. Bak tamam gel Polat'la oyna gel oğlum. Sen nereye gittin? Gel buraya. Gel. Gel. Polat, e, Soros'un arkadaşı Polat. Hadi gel gidelim hayvanların yanına gelin. Arkadaşlar bugün hava yağışlıydı. Polat'ı da saldım. Yani ne olur ne olmaz. Yağışlı havalarda yani kurt her zaman pusuda bekler. O yüzden mecburi. Ya zaten mesela kar attığı zaman da hayvanları dışarı salamayız. O yüzden bundan sonra da devamlı sanlı kalırlar. Bol bol gezin. Nereye gideceksiniz bakalım. Hadi gelin gidelim. Şöyle bir manzaramızı da gösterelim size. Hayvanlar da yukarıya doğru çıkıyorlar. Şimdi yukarıya doğru çıktıkları zaman yağmur biraz fazla yağdığı zaman üst taraflarda, üst kısımlarda mesela yağmur fazla yağar. O yüzden yine aşağı kaçacaklar. Gidin. Hadi siz gidin, ben de geliyorum. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Nereye gidiyorsunuz? Nereye? Gel buraya.
Sen de mi geldin buraya? Ya Zana. Arkadaşlar Zana da geldi. Tamam, dörtlü çete grubunu kurduk. Hele buna bak. Bu kadarcık boyla bir sürü yöneltiyor bana. Öyle fırsat bekliyor. Fırsat bekliyor ki nerede koval, nerede kavga ede. Ya Polat sen var ya. O yüzden arkadaşlar bir bir hafta yakın salmadım Polat'ı. Sırf bu yüzden. Yani o bir gün dayı getirdim. Aynen akşama kadar böyle barazı kovalıyor. Nedir? Kavga etmek için. Ayıp ya. Hele buna bak. Hele buna bak. Pusuda bekliyor. Zanaya pusu kuruyor. Zanaya pusu kurmuş. Pusu kurmuş Zanaya. Kızım. Zana. Kıskanç, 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 kıskanç. Zana. <laughs> Ben böyle mesela Polat'ın ismini çağırdığım zaman, Zana'nın ismini çağırdığım zaman biliyor. Kıskanç. Yani bu manzara arkadaşlar benim için her şeye değer. Hele ki Soros'un böyle oynayışı. Sen neye bakıyorsun? Hakem misin? Ağa geliyor ağa. Aslan Baraz. Gel koçum. <laughs> Oğlum Baraz'a yaklaşma. Bak zaten düneyin kavga ettiniz. Şimdiden bu kadarcık boyla Baraz'a kafa tutuyor. Hayırlısıyla bir Façanın kızını da getirseydik o zaman daha mükemmel olurdu. İnşallah kısa zamanda onu da getireceğiz.
Soros'umu evlendireceğim. Ya sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun? Bak. Köpekleri kavga ettirecek ya. Soros. Arkadaşlar böyle günün yirmi dört saati böyle. Yani bir ara Zana'nın yanına korkudan yaklaşamıyordu. Zana yeni doğum yapınca devamlı <laughs> Polat'ın yanına gidiyordu. Ama işte Baraz'la gelince Polat bu sefer kıskanç oldu. Daha çok hayvanlarımız da yukarı gitti. Yağmur da yağıyor. Polat. Ya Soros yeter, sen niye karışıyorsun Zana'ya? Arkadaşlar yani kesinlikle bir iki ay sonra bu Baraz'dan böyle kavga edecek. Yani ben bunu biliyorum. Bunu adım gibi eminim. Muhteşem dörtlü. Dördü bir arada. <laughs> Aslanım benim. Hadi git hadi, nasıl ya? Yaklaş. Baraz'a yaklaş. Dün o kadar kavga da ettiler. Baraz onu dövdü de. Yani halen halen yani şimdi başka bir yavru olsaydı korkudan Baraz'ın yanına kesinlikle yaklaşmazdı. Ya bu bunda korku diye bir şey yok. Bu Sivaslı Bozo'nun oğlu. Aslanım benim. Gözü hayvanlarda, koku alıyor yukarıya. Baraz Baraz. Üçü de tetikte. Yukarılara bakıyor. Ne var yukarıda oğlum? Ben bir şey görmüyorum. Ne gördün yukarıda? Yine koku alıyor. Yağmurlu havalarda çok tehlikeli. Kurt her an, köpekler olmasa her an saldırabilir. İşte köpekler var diye cesaret edemiyor. Soros <laughs> Soros da Soros da koku alıyor. Aslanım benim. Hadi yukarı gidelim. Bak keçiler gitti yukarıya. Haydi gelin. Yavaş yavaş sis geliyor arkadaşlar.
Üst taraflar zaten komple sis. Belki de kar da yağıyor yukarılarda. Çünkü üst zirve kısımlarda komple kar yağmıştı. Ee, şöyle o karşı dağlarda geçen kar komple yağmıştı ama hafif bir güne çıkınca gidiyor. Ama şimdi yani ben diyorum ki mutlaka üst zirve kısımlarda kar yağmıştı. Çünkü hava çok sıcak, soğuk. Hele ki geceleri daha çok soğuk. Nereye gidiyorsun? He? Dön aşağıya. Haydi kızım. Haydi. Harika bir manzaramız var.